Hepinize tekrardan merhaba Quadro AI izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber Python'da tuple konusu ve set konusunu işleyeceğiz. Tuple nedir? Tuple aslında listeyle çok benzeyen bir sınıfımız. Lakin belli başlı özellikleri bunu biz normal parantez içine yazmamız. Böyle gördüğünüz gibi bir oluşturuyoruz. Print myTuple diyerek print ettirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Ondan sonra ben tuple'ı şöyle de gösterebilirim. Veya ondan önce ikinci bir myTuple 2 diyelim. Ve buna ben 8 değerini gireyim. Print myTuple 2 dersem gördüğünüz gibi 8 değerini veriyor. Lakin print tip myTuple ve print tip myTuple 2 dediğimde bana bunun integer olduğunu söylüyor. Python dilinde biz tuple'ı tek elemanlı ise sonuna virgül koyarak göstermemiz gerekiyor. Şu an burada olduğu gibi. Gördüğünüz gibi artık bu da bir tuple. Ek olarak ben myTuple 3 diyeyim ve myTuple 2 3 yapayım. Tuple şeklinde yazıp bir liste yazarsam ondan sonradan print myTuple 3 yazdığımda bakın bunu listeden tuple'a çevirmiş oluyor. Yani şöyle diyebiliriz kısaca veya şuraya yazalım. Liste listem 44 bunun print tip listem deyip ondan sonra tuple 2'leri deyip tuple nokta listem yazıp print tip tuple dediğim zaman gördüğünüz gibi bu tuple. Bu ise bir liste. Yani döndürmüş oluyor. Anlayacağınız üzere. Şunları şey yapabiliriz. Bizim burada ilk sınıfımız var. Buraya yazayım direkt hatta. Ben eğer bir eleman göstermek istersem print my tuple atıyorum -1.
Gördüğünüz gibi 5'i gösterdi. Yani listelerle aynı mantıkta işliyor. 0. Ben buraya böyle yaparsam gördüğünüz gibi 1 burada olmadı. Çünkü bir dakika. Heh, oldu. 1, 3, 4 ve 5'i gösterdi. Ve bizim tuple'larda bilmemiz gereken önemli iki fonksiyon var. Bunlar print myTuple nokta count 4 dersem bu tuple'da 4 elemanından kaç tane olduğunu gösteriyor. Yani 4 elemanından 3 tane varmış. Ben buraya 1 yazarsam bir tane var. Diğer bir önemli fonksiyonumuz da print myTuple nokta index, mesela 2 yazalım. 1. Niye? Çünkü bu 0. indekse ve bu da 1. indekse. Yani bu elemanın hangi indekste olduğunu söylüyor. Buraya ben 5 yazarsam 6. indeks 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk 5 elemanının, ilk 5 sayılı elemanın hangi indekste olduğunu söylüyor. Bu komutlar. Tuple'lar genel olarak bu özelliklere sahip ve notları açalım şimdi. Ben tuple'dan aldım. Ders öncesi notlardan ne varmış daha iyi görelim. Gördüğünüz gibi MyTuple böyle yazılıyor ve tek elemanlar bu şekilde. Dönüşüm dediğim bu şekilde tuple'ları döndürebiliyoruz, dönüştürebiliyoruz. Burada ondan sonra eleman göstermek istersek 0. indeksteki eleman, sonuncu eleman. 2'nin sayısından kaç tane var? 1, 2, 3 tane var. 5'ten 5 numaralı indeks, 5'in hangi indekste olduğu. Çalıştırırsam zaten 5, 7. indeksteymiş. 2'den de 3 tane var. Şimdi setlere gelelim. Set 1 diyeceğiz ve setler Python'da köşeli parantez içinde gösteriliyor. Yani print type set 1 dersem bana set demesi lazım. Lakin dict diyor. Dictionary dediğimiz bir konu var Python'da ve onu da ilerleyen derslerde göstereceğim. Setleri ne yazık ki boş şey olarak bu şekilde gösteremiyoruz. Eğer ben boş bir set göstermek istiyorsam set demem gerekiyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi class set. Bu şekilde boş bir set gösterebilirim. Ama normal bir şekilde yazarken 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 dersem bunu bakın set diye gösterdim. Peki onu direkt print edersem set 1 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu ne? Bu aslında diyor ki tuple ve listelerden farklı olarak sen bir sete bir elemandan birden fazla şekilde yazarsan onu göstermez. Hep farklı elemanların olduğunu söylüyor bize bu set özelliği.
Ondan sonra setten nasıl bir şey silinir, bir şey eklenir, ona bir gelelim. Set 1 nokta add dedikten sonra ben bunun içine 11 yazarsam print set 1 diyelim. Gördüğünüz gibi 11 elemanı sona ekledim. Bizim bir insert metodumuz vardı. Bu burada çalışıyor mu görelim. Çünkü insert metodu yok. Yani burada bu çalışmıyor. Bir eleman silmek istersek bizim remove ve remove ya da içinde bir şeyler yazacağım. Set 1 nokta discard ve set 1 nokta pop komutlarımız var. Şimdi eğer ben remove'un içine bir şey yazmazsam bana hata verecek. Yani ben buraya 2 yazarsam line 11. Ha evet, bunda hata veriyor. Bunda da girmem gereken bir şey var. Atıyorum 2 mesela burada ne yaptı? 2'yi sildi. Burada da 5'i silsin. Evet. Ben bunların içine eğer bir şey girmezsem hata veriyor. Lakin discard'da vermemesi gerekiyor hatayı ama evet, discard'da da veriyormuş. Yani eğer siz remove ve discard metodunu veya remove'da mı vermiyor? Bir daha bir deneyelim. Veriyor, evet. Evet, remove ve discard metodunu silmek için kullandığımız zaman biz illaki içine bir şey girmek zorundayız. Lakin pop metodunda böyle bir şartımız yok. Ve bizim burada 1, 3, 4, 11. Burada pop biri silmiş. Ben eğer bunun içine diyelim ki 4'ü yazsaydım hata verdi. Niye? Çünkü pop içine bir indeks almıyor ve setten rastgele bir şekilde bir eleman siliyor. Set'in silme metodundaki özellik bunlar. Pop'un rastgele silmesi, discard ve remove'un normal bir şekilde silmesi denenebilir. Şimdi gelelim başka bir set özelliğine. Bir A kümesi olsun. İçinde 1, 2, 3 çift sayılar olsun. 1, 2 ya da normal doğal sayılar olsun. 4, 5, 6, 7, 8, 9. B kümemizde ise sadece tek sayılar olsun.
Ve bizim Python'dan belli başlı komutlarımız var. Ben 4 tane print'i kopyala yapıştır yapacağım. Eğer ben A fark B dersem gördüğünüz gibi ikisinin B'de olanları A'da olan çıkarmış bir şekilde bana gösterdi. Yani çift sayıları bana gösterdi. Bu fark kümesi. Lakin ben print A bir dakika. Kaydı ne yazık ki mikrofon sorunundan dolayı durdurmak zorunda kaldım. Biz devam edelim kaldığımız yerden. Evet, sesim geliyor. Eğer ben bir dakika yaparsam 1, 3, 5, 7, 9'u aldı. Bu ikisinin de ortak olduğu elemanları alıyor. Yani kısaca keş isimleri alıyor. Eğer ben print A ve bizim değişik bir düz işaretimiz var burada. Bu işareti yaparsam buradan en büyük, daha doğrusu evet, birleşim diyebileceğimiz elemanları alıyor. Bir tekrar birazdan bakacağım. Ve gördüğünüz gibi A elemanı neredeyse hepsini almış. Çünkü bu hepsini üstte de içeriyor. Peki ben buraya 10 deseydim de bakalım. Evet, 10 da almış. Yani kısaca bu birleşim kümesi oluyor arkadaşlar. Evet, 10, yani 11 kalsın açıkçası. Bir de print üst işaretimiz var bir. B yapınca buradan şunu alıyor. Keş isimleri dışındaki elemanları al. Yani bakın bu bizim ne? Keş isimlerimiz de. Bunlar dışındakilere al diyoruz. Bu bizim setlerdeki özelliklerimiz. Gelelim şimdi buradan bir bakalım. Gördüğünüz gibi setler tip set olarak böyle gösterebiliyoruz setlerimizi. Ondan sonra boş set olmuyor. Bu dict oluyor.
Evet, tek ele her elemandan sadece bir tane olabilir. Yani biz yazsak da print'te böyle göstermiyor. Ondan sonra bizim burada add metodumuz var. Az önce gösterdim. Remove, discard. Burada yazdım ama olmadı. Bir siz de denersiniz. Evet. Copy ve clear metodumuz var. Bunlar da değinelim. Copy metodu bildiğimiz gibi kopyalama ve çoğu setlerde, tuple'larda hepsinde neredeyse var. Clear'da hepsini silmek. Bu işe yarıyorlar. Burada bizim işte birleşim, kesişim, fark, farkın dışındakiler. Simetrik fark olarak da geçiyor. Bunu da print ettirelim isterseniz. Gördüğünüz gibi. Bakın set böyle. Boş set de bu şekilde gösteriyor. Buradaki yaptığımız işlem sonucunda. Bu videoda sizlere tuple ve set konusunu anlattım. Umarım işinize yarayacak en iyi şekilde anlatmışımdır. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videomuzdaki konu koşul ifadeleri, if else konusu olacaktır. Hepinize görüşmek üzere.